Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. <clears throat> Cenab-ı Hak evet bir şey yaratmışsa binlerce hikmeti vardır. Allah'ın hiçbir mahluku sade bir hikmete bağlanmaz ve bir hikmete bir manaya hasredilmez. Evet, bir alim bir alem demektir. Bir alim insanlar için, ümmet için bir güneş gibidir veya ay gibidir. Alimsiz ilim, alimsiz din, ilmiyle amil olan alimsiz yol asla kat edilmez. Alimle ilgili, ilmiyle amil olan alimle ilgili pek, pek çok hem Kur'an'da hem hadiste hem Allah methediyor hem Efendimiz Selam. Birkaç hadis okuyalım alimle ilgili. Efendimiz Selam evet diyor ki Meselul alimi ellezî yuallimun nâse el hayre ve yensa nefsehu kemeseli siraci yudi'u linnâsi ve yuhriku nefsehu. Evet, alimin misali o alim ki daima insanlara hayrı öğretir, Muhammedi ahlakı öğretir, Kur'an'ı ahlakı öğretir, nefsini unutur. O alim o lamba gibidir. O lamba ki insanlara fayda sağlar, ışık verir, kendisini yakar. Evet, hakikaten Allah razı olsun. Başta Efendimiz Aleyhisselam, bütün peygamberler, bütün ulemalardan, alimlerimizden Allah razı olsun, ilmiyle amil olanlar. Çünkü onlar gece gündüz çalıştılar. Nasıl ümmetin necatına, kurtuluşuna vesile olabiliriz? Özellikle dört mezhep imamları bakın gece gündüz değmeden içtihad etmişler. Ayetten, hadisten hüküm çıkarmışlar. Niçin? Ümmet için. Adeta kendilerini ümmete feda etmişler. Evet, hakikaten bu mezhep imamları da, bu tarikat şahları da bir manada kendini ümmete feda etmişler. İşte böyle bir alime can kurban. Evet, böyle bir alim elbette ay gibidir, güneş gibidir. Evet, nasıl ay insana değişik hesaplar, değişik menziller ve değişik evet, seneler, zaman dilimleri öğretiyorsa, adeta alimler de aynen o ay gibi, o güneş gibi hem ışık veriyorlar hem de birçok usul, kaide, birçok hayatı içtimaiye, hayatı şahsiyeyi insana ne yapıyor? Ders veriyor ve insanların insaniyeti kübraya çıkarıyorlar, vesile oluyorlar. İlmiyle amel eden alimin, alim olmayan kimseler üzerine olan üstünlüğü diyor, Nebinin ümmeti üzerine üstünlüğü gibidir. Fesubhanallah. Bir peygamberin değer ve kıymeti ümmetin üzerine ne kadar büyükse, ilmiyle amil olan, Allah'ın muradını ve peygamberin muradını ümmete anlatmak isteyen alim de insanların üzerinde bu kadar üstünlüğü ve fazileti vardır. Öyleyse alime, ilmiyle amil olan, Allah'ın muradı ve Resulullah'ın muradını sadece hedefleyen bir alime hürmet ve saygı, Efendimiz'e hürmettir, Allah'a tazimdir. Fesubhanallah. Evet, diyor ki burada yine alimun yuntefa'u bi ilmihi hayrun min elfi abidin. İlminden istifade olunan bir alim 1000 abidden daha hayırlıdır. Evet, yani bir adam var alim değil ama gece gündüz ibadet ediyor. Bir adam da vardır alimdir, ilmiyle amel ediyor ve insanlar nasıl faydalı olabilirim? Her gün bir ayet, bir hadis ümmete anlatıyor. Hangisi üstün? Bir ayeti, bir hadisi okuyup Allah'ın, Resulullah'ın muradını hedefleyip o şekilde ümmete nasıl faydalı olabilirim? Bir alim gece gündüz ibadet eden o abidden 1000 derece daha üstündür. Çünkü bilinçsiz bir ibadet sadece borcunu öder, derece ve makama sahip olamaz. Ama bilinçli bir abid, bir alim hem borcunu öder hem de Allah'a doğru binlerce sayısız makam vardır. O makamları tek tek Cenab-ı Hak ona lütuf eder. Yine Efendimiz Selam Cami Sagir'de men vakkara alimen fakat vakkara rabbe. Bir alime hürmet, bir alimi korumak, bir alime tazim Allah'a tazimdir. Ve subhanallah, ilmi ile amel eden bir alime hürmet eden bir mümin Cenab-ı Hakk'ı yüceltmiş olur. Öyleyse Alim kimdir? İlmiyle amil olan, yani sadece ve sadece nasıl Allah'ın muradını imkan dahilinde Resulullah'ın muradını ümmete anlatabilirim. Hiçbir hizbe, hiçbir cemaata, hiçbir partiye, hiçbir cücülara alet olmayan bir alime hürmet, Allah'a hürmet, peygamber hürmettir. Yani bir alim ümmetin çobanıdır. Bir alim bir milletin, bir cemaatin, bir meşrebin, bir tarikatın evet malı olamaz. O nasıl Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sade Arapların peygamberi değilse, bir alim de sadece bir mezhebin, bir meşrebin, bir cemaata mal olamaz. Peygamberimiz Aleyhisselam nasıl bütün ümmetin peygamberidir. İman eden, etmeyen. Bir alim de yeryüzünde bütün insanların malıdır. Sadece Müslümanların da değildir. Evet, o alimden kim istifade ederse sonuna kadar o kapı açıktır. İster Yahudi olsun, ister Hristiyan olsun, ister ateist olsun. Yeter ki o alimden kim istifade ediyorsa etsin, o alimin kapısı açıktır. O alim, o vekalet adına Allah'ın vekilidir, Resulullah'ın vekilidir. Hiçbir alim o kapıyı ümmete kapatamaz. Resulullah kapatmadığı gibi. Öyleyse Allah'ın muradını ve Resulullah'ı hedefleyen bir alime saygı ve hürmet, Allah'a, peygambere saygı ve hürmettir. Allah'ım o alimlere karşı saygıda kusur etmemeyi bizlere nasip et ya Rabbi. Yine diyor ki وَقِّرُوا عُلَمَاء ümmeti فَاِنَّهُمْ نُجُومُ الْأَرْضِ. Ümmetimin, Peygamberimiz diyor, ümmetimin alimlerini, yani ilmiyle amil olan ümmetimin alimlerini saygı gösterin. Onları koruyunuz. Onları cahil cühelan eline koymayınız. Onları değişik işlere alet etmeyiniz. Onlar sadece Kur'an'ı anlatsınlar. Edille-i şer'iye olan hadis, icma, kıyası anlatsınlar. Onlar ümmetin lambalarıdırlar. Zira onlar yeryüzünün evet kevakibidirler. Yani yıldızlarıdırlar. Nasıl insan yıldızlarla yön buluyorsa, öyle alimlerle de ümmet o alimlerle Allah'a vusul, Allah'ın rızasına kavuşmayı yol bulur. Öyleyse o alimleri koruma altına alın. O alimlere saygı gösterin. O alimleri dinleyiniz. O alimleri hiçbir zaman terk etmeyiniz. Siz Allah'ın rahmetini, Resulullah'ın rahmetini, şefkatini, şefaatini istiyorsanız ulema meclisine sık sık gidin ve onlarla beraber oturun ve istifade edin. Yine Efendimiz Selam Munavi'den İnna Allah yuhibbul umera'e iza halatul ulema. Evet, Efendimiz Selam diyor ki Allah'ın en sevdiği idareci kimdir? O idareci ki daima alimlerle istişare eder, alimler meclisine oturur, alimlerden istifade eder, alimleri hiçbir zaman terk etmez. Bakın muhakkak ki ulema ile muhabbet, yani alimler ilmiyle amil olan hiçbir fikir, hiçbir hizbe, hiçbir meşrebe, cemaate, cemaatçilere alet olmayan bir alime, bir idareci hürmet gösterirse, muhabbet ederse, onların meclisine gidip oturursa, evet Allah'ın sevgisini kazanmış olur. Muhakkak ki alimleri seven ve onlarla görüşen ve onlarla meşveret eden ve onların daima fikirlerinden, ilimlerinden istifade eden bir idareci, Cenab-ı Allah o idareciyi sever. Allah'ın sevgisini kazanan bir idareci elbette Allah onu özel koruma altına alır ve onun evet idareciliğini, o idareciliğe bereket katar ve o da ümmete faydalı olur. Allah'ım idarecilerimizi alimlerimizle beraber daima fikir itaatisinde ve daima onlarla meşveret etmeyi ve daima onlara karşı muhabbet ve ilimlerden istifade etmeyi nasip etsin ve ümmete hakkıyla çobanlık etmeyi onlara nasip etsin ve o şekilde onları peygamberle beraber haşru neşru cem eylesin. Bizim vazifemiz dua etmektir. <clears throat> Tabii ki şimdi diyor ki Kur'an denizdir. Amenna. Ama her bir müfessirin tefsiri de bir damla gibidir. Damla nedir? Yine Efendimiz Selam el katratu tedullu alel bahar. Damla denize işaret eder. Denizi gösterir. Öyleyse her bir müfessirin tefsiri de adeta yine o denizi gösteriyor. Allah'ım biz de üstadımızın bu izahı bir damlaysa da ama bizi denize götürür. Allah üstadımızdan razı olsun. İleme aziz. Bakın ne diyor? Bu ders özellikle En büyük hastalık şu anda Türkiye'de mealcilerdir. Yani adeta Kur'an'ı gazete gibi okumak, gazete gibi anlamak, gazete gibi Kur'an'dan mana çıkarmak. Sen şahsi olarak meallerden istifade edebilirsin. Ama kesinlikle bir meali okuyup da alimin yanında işte Kur'an şöyle diyor, Allah şöyle diyor deme hakkına sahip değilsin. Öyle bir mesele bir sorulduğu zaman o işin ehli kimse 350 bin tefsir Kur'an'a yazılmıştır. Kur'an'ın en büyük tefsiri hadis-i Nebi'dir. Evet, o hadis-i Nebi ile beraber dört mezhebin o fıkhıdır. O fıkhın usuludur. Hadisin usulü, fıkhın usulü, hadis ve fıkhı bilmeyen bir adam fetva vermeye kabiliyeti olamaz ve öyle bir izni de yoktur. Dolayısıyla bizim gibi avam insanlar bir mesele bize sorulduğu zaman ehline sorup, ehlinden istifade edip, ehlinin o nasıl fetva veriyorsa öyle konuşmalıyız. Kendimizden hiçbir şey demememiz lazım. Bakın burada diyor ki Kur'an-ı Kerim bazen bir şeyin müteaddid gayelerinden insanlara ait bir gayeyi zikre tahsis eder. Kur'an'da birçok ayetler mesela bir yani ayeti bir manayı nazara veriyor ama binlerce manası vardır. İnsana bakan o manayı onu nazara veriyor. Fakat manası bu değil ki bu ayetin sadece manası budur. Yani belki insana taalluk eden o meseleyi, o ayeti, o mesele ne yapıyor? İzah ediyor. Mesela <clears throat> dağ, yani dağın faydası nedir? Kime göre su deposudur. Kime göre maden deposudur. Kime göre kömür deposudur. Kime göre dengedir. Kime göre denizin istilasından yani ovaları korumaktır. Kime göre güzel güzel havayı şey yapmak. Kime göre bulutu celbe. Yani o zaman sen kalkıp da yani bu dağ sadece denge içindir deme. Bir manayı nazar. Vel cibale evtada diyor. Dengedir diyor. Sadece denge o bizim nazara vermiş mi? Yani Cenab-ı Hak yani o manayı bize taluk ettiği için o nazara vermiş. Yoksa onun binlerce manası var. Aynen öyle de diyor ki burada bu ihtar içindir. Yani seni uyandırıyor, uyarıyor. Diyor ki sana taalluk eden mana özellikle budur.
Ama sadece bu değildir. Bunun içinde binlerce mana vardır. Bak, inhisar için değildir. Yani o şeyin gayeleri zikredilen gayeye münhasır değildir. Sadece dağ denge için değildir. Sadece ayda hesabı öğretmek için, evet seneleri bize ne yapmak? Öğretmek için, yani bildirmek için değildir. Ancak o şeyin nizam ve intizam vesaire faydalarına insanın nazarı dikkatini celbetmek için insanlara raci o faydayı zikrediyor. İnsana dönen fayda nedir? Ay ne yapıyor ay? Ne diyor? Diyor vel kamera kaddernâhu menazile. Biz ayı belli bir yörüngeye, belli bir yola koyduk. Niçin? لِتَعْلَمُ عَدَدَ السِّنِينَ وَالْحِسَابِ. Ta ki seneler, aylar, haftalar, günler ve hesapları bildirmek için. Adeta ay bunun için. Bunun için buna bize bakan yön budur. Ama sadece ay, evet, yani seneleri, hesabı bize hatırlatmak için değildir. Binlerce manası vardır. O manalardan birisi de bu manadır. Bu manada bize baktığı için Cenab-ı Hak bu ayette bu manayı bize ne yapıyor? Nazara veriyor. Bu manaya münhasır değildir. Ayeti kerimeyle zikredilen fayda takdiri kamerin, yani ayın o yollara, o yörüngelere koyması binlerce faydalarından insana bakan bu faydayı ne yapmış? Nazara vermiş Cenab-ı Hak. Yoksa takdiri kamer bu faydaya munhasır değildir. Sadece seneleri ve hesabı hatırlatmak için değildir. Evet. Onun için ey mealciler, kulaklarınız çınlasın. Dikkat edin, mealle kendinizi ve ümmeti helak etmeyiniz. Yani kamer yalnız bu gaye için değildir. Sadece seneleri ve hesabı bildirmek için değildir. Bu gaye onun binlerce manalarından, gayelerinden sadece biridir. Öyleyse 350 bin tefsir yazılmış. Her bir tefsir en az bir damladır. O damla da denizi gösterir. Öyleyse işi ehline bırak. Cenab-ı Hak diyor ki فَاسْأَلُوا اَهْلَ الذِّكْرِ اِنْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Bir meseleyi bilmiyorsan o meselenin ehli kimse ehline sor. Yani fizik meselesini fizikçiye sormak lazım. Matematik meselesini matematikçiye sormak lazım. Öyleyse Kur'an'ın manasını da o Kur'an'da mutakhassıs olan, ilmiyle amil olan alimlere sormak lazım. Kendi kafasına göre bir meal okuyup da Kur'an'ı gazete gibi okuyup da insanların itikadını bozma hakkına sahip değilsin. Kendini ve ümmetini helak etme, yazık edersin. Cenab-ı Hak bizi, evet, adabını Bilip ve daima işi ehline verip işi ehlinden öğrenen müminlerden eylesin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.